Mahşerin 5. atlısı yoluna dolu dizgin devam ediyor. Dile kolay. Bir yıl önce bugünlerde dünyada toplam bildirilmiş yeni hasta sayısı resmi rakamlara göre 92 milyon kişiyken bir yıl sonra 2022'nin aynı günlerinde 3,5 kat artarak 317 milyon kişiye ulaştı, hastaya ulaştı. Aynı şekilde 2 milyon olan ölüm sayısı ise 5,5 milyona ulaştı. Benzer durum Türkiye'de de söz konusu. 2,4 milyon olan hasta sayısı 10,2 milyona ulaştı. 4 katından daha fazla bir artış var ve 23 binlerde olan ölüm sayısı da 84 binlere ulaştı. Evet, mahşerin 5. atlısı Covid-19 hız kesmeden yoluna devam ediyor. Daha da hızlanarak, daha da kasıp kavurarak. Neye rağmen? İnsanlığımıza rağmen. Evet, kapitalizmin içinde insanlık ne kadarsa bu ölümlerin, bu hastalanmaların sebebi de doğrudan doğruya bu şekilde ilişkilendirilebilir. Nasıl korunacağını bilmemize rağmen toplumun yaşam alanlarında bu önlemler alınmıyor. İş yerlerinde, fabrikalarda, madenlerde, okullarda, üniversitelerde, toplu taşıma araçlarında bu önlemler alınamıyor. Bir yıldır aşısı var, bu hastalığa karşı aşı var. Yoksul ülkeler maalesef bu aşıdan yararlanamıyor. Daha dünyanın yarısı bile aşılanmadı. Oysa bilimsel bilgiler bu salgın her yerde bitmeden hiçbir yerde bitmeyecek vurgusunu çok net, tartışmasız bir şekilde ortaya koymamızı sağlayabiliyor. Bu bilinmesine rağmen yeterli mücadele edilmediği için, önlemler alınmadığı için her gün çok daha fazla sayıda insan hastalanıyor. Bu hastalanma nedeniyle etken mutasyona uğruyor ve bundan yaklaşık 2 yıl önce yine bugünlerde genetik yapısını bildiğimiz COVID-19 etkeni SARS-CoV-2 5. varyantına ulaştı etkili olan. Yani genetik yapısı değişti, etkileme yolları değişiyor, daha çok bulaştırıcılığı arttı ve hastalığın şiddeti, semptomları değişti. Öyle ki üretilmiş olan aşılardan korunabilir hale geldi bu etken. Omikron'dan bahsediyoruz günümüz için. Evet, bütün bunlara rağmen, bütün bilgilerimize rağmen Dünyadaki eşitsizlikler, sermaye sınıflarının kar hırsı, ilaçtan, aşıdan, üretimi yavaşlatmama, çalışma sürelerini kısaltmama, yaşam alanlarını düzenlememe, üretimi yavaşlatmama, çarkı ne pahasına olursa olsun döndürme hırsı ve kararlılığı, hükümetlerin onlara desteği nedeniyle mahşerin 5. atlısı hız kesmeden yoluna devam ediyor. Dünya Sağlık Örgütü 11 Ocak tarihinde aşılarla ilgili son bültenini yayımladı. Buna göre 331 adet aşı çalışması var. 137 tanesi klinik aşamada. Bu sayfaya girdiğimizde aşı çalışmalarıyla ilgili olarak ne gibi bir program yapılmış, hangi aşamalarda bu çalışmalarla ilgili yayınlar yapılmış, bütün bunlara ulaşmamız mümkün oluyor. Böylece ortaya konmuş olan bilimsel bilgiler herkes tarafından öğreniliyor, sorgulanabiliyor, tartışılabiliyor, yorum yapılabiliyor. Bunlardan bir tanesi de ülkemizde yürütülmekte olan aşı çalışması adını da bildiğimiz TURKOVAC aşısı. Yine bu çalışma inaktif bir aşı çalışması ve bununla ilgili olarak da faz 3 çalışmasının, yani güvenilirliği ve immünojenitesi konusunda doğrulanmış aşının etkililiği ne durumda? Değişik yaş gruplarında, cinsiyetlerde, ek hastalığı, ek kronik hastalığı olanlarda hastalığı ne şekilde önleyebiliyor? Hastalığın şiddetini ne şekilde azaltabiliyor ya da hastaneye yatışı, ölümü ne şekilde önleyebiliyor ortaya koymanın aşaması faz 3 aşamaları. Bunun ileri aşamasına da faz 4 diyoruz. Uzun erimli bu etkiler ne özellik taşıyor bunu ortaya koymak için. Türkiye'de Turkovac'ın faz 3 çalışması için Haziran ayında 40.800 kişiyle bir çalışma başlatacağı söylenmişti. O dönemlerde yaygın aşılama nedeniyle bu sayının örnek büyüklüğünün ulaşılamayacak bir büyüklük olabilme riskinin yüksek olduğunu, buna göre planlamalar yapılması tartışılırken maalesef ilgililer bunu dikkate almadı. Buna rağmen Eylül ayında örnek büyüklüğünü 7400'e indirdiklerini gördük. Önemli bir değişiklik, çünkü bu grubun toplumun tümünü temsil eden, özelliklerle yaşıyla, cinsiyetiyle, hastalıklarıyla temsil eden bir büyüklükte olması gerekir, özellikte olması gerekir. O bakımdan 40 binden 7 bine düşürmesi önemli bir sayı. Ve Türkiye'de aynı ekibin yapmış olduğu faz 3 çalışması olarak CoronaVac aşısında sadece Türkiye ayağında 11 bin kişi kullanılmıştı, katılımcı yer almıştı. Türkiye'de ise bu aşının 12 Ocak tarihinde açıklanan bilgilerine göre sadece katılımcı sayısı 1286.
Evet, yanlış duymadınız. 1286 kişi üzerinden bize aşının etkililiğini açıklamaya çalışıyorlar. İkincil hastalıklar yönünden 1270 kişinin özelliğini ifade ediyorlar. Bunlar içinde de diyabetli olanlar binde 9, hipertansiyon olanlar binde 10. Bu boyutu itibariyle eldeki bilgilerin daha fazla tartışılması gerekir. Bu örnek büyüklüğü değiştiğinde bu değerler nasıl ortaya çıktı? Neler oldu? Bunu görmemiz gerekir. 8 merkezde yürütülen bu çalışmanın her bir merkez itibariyle katılımının farklı sayılarda olması, farklı değerlendirmeler ışığında olması da yine eldeki veriler anlamda önemli. Bu aşı maalesef etkililiği yönünden, özellikle uzun sürede etkililiği yönünden tartışmalı olan, zayıfladığı bilinen Sinovac'la karşılaştırılarak yapılmış. Neden bu tercih edildi? Neden daha etkili olduğu bilinen aşılarla karşılaştırması yapılmadı? Bütün bu soruların yanıtını almalıyız. Yoksa bilimsel bilgiler yerine dogmalarla tartışmış oluruz. Oysa bilimsel bilgi doğruluğu her zaman tartışmaya açık, sorgulamaya açık bilgidir.